Şimdi bakın, bence esas şurası önemli.
Foncum foncuyu savunuyor.
Koskoca bir tarih olan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Amerika'ya gidip de Amerika'nın resmi yöneticileriyle, yani devlet başkanı diyelim Biden görüşmesi bile en azından bir başkan yardımcısıyla, Dışişleri Bakanı'yla falan görüşmeden gelmesi tabii utanç verici ve hani şu, biz böyle bir şey talep ettiklerini biliyoruz.
Öyle mi?
Evet, Amerikan resmi yetkilileriyle görüşme talep ettiler ve
Şu cümleyi yorumlamanızı rica edeceğim. Tam bu konuyla ilgili.
ben bitireyim.
Peki.
Talep ettiler ama reddedildiler. Bu reddedilmeleri de doğal. Bakın şey giderse, diyelim cepte saklanan aday giderse onu bayağı ağırlarlar yani. Ve Türkiye kamuoyuna da o bizim adayımız diye gösterirler. Buyurun, bir şey diyordunuz.
Sayın Kılıçdaroğlu galiba sizin böyle açıklama yapacağınızı düşündüğü için önden şöyle bir açıklama yapmış.
Öyle mi?
Diyor ki, seyahatim siyasal hiçbir içeriğe sahip olmayacak.
Siyasal.
Evet.
E peki nasıl siyasal parti başkanı? Oraya gazinolarda eğlenmeye mi gidiyor?
İşte bilimsel teknolojik gelişmeleri incelemek için gidiyorum dedi.
Ya boş geçin siz de Allah'ını severseniz ya.
Cümlesi o. Ben <laughs> onun cümlesini söylüyorum.
Bilimsel teknolojik gelişmeler, yani bilimsel teknolojik gelişmeler 3 günlük bir seyahatle incelenebilir mi?
Ben tırnak işte Türk gençleriyle buluşacak orada.
Affedersiniz yani. Bilimsel.
Ben cümleyi tamamlayayım izninizle.
Ha buyurun.
ABD'de hiç siyasi görüşme istemedim. Önerileri reddettim.
Doğru değil.
Etrafımdaki tüm kurmaylarım buna şaşırdılar. Ama ben kararlıyım. Siyasetin girdaplarından çıkıp dünyanın beyinleriyle geleceği konuşmaya gidiyorum. Bu yolculuk ilk durak, İngiltere ve Almanya'ya da gideceğim.
Dünyanın beyinleri konuştu insanlar, dünyanın beyinleri. Şimdi bakın bir süre sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir takım itiraflar çıkarsa ondan sonra hiç şaşırmayacağız. Diyecekler ki ya bu doğru söylemedi. Biz uğraştık. Ondan sonra Amerikan siyasi yetkilileriyle, devlet yöneticileriyle şu veya bu düzlemde görüşmek istedik ama bize takvim vermediler ve bizi reddettiler.
İngiltere ve Almanya'ya da oralara da gideceğim diyor.
Efendim?
İngiltere ve Almanya.
Gidecek ama şey vardı. Kimle görüşecek? BND yetkilileriyle mi? Bundesnachrichtendienst. Çünkü
BND nedir efendim?
Kaşif Kozinoğlu'nun notlarını.
Kaşif Kozinoğlu'nun kitabında ne diyor? Amerikan istihbarat yetkilileriyle Almanya'da gitti, pardon. Alman istihbarat görevlileriyle Almanya'ya gidişinde 2013 mü ne görüştü diye, tarihini şimdi hatırlamıyorum ama buna hiç cevap vermedi.
Tabii.
Bakın tekrar gündeme getiriyoruz. Yani koskoca bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Almanya'ya gidip Bundesnachrichtendienst'in, yani Alman istihbarat hizmeti servisinin yetkilileriyle görüşüp gelir mi?
Düzey bu. Ama o istihbarat yetkilileri onu o şeylerle, FETÖ'yle birlikte o tertipler uygulayarak Sayın Baykal'ı oradan indirip oraya oturttu. Bu da biliniyor.
Evet.
Yani demek ki böyle bir çizgi izleniyor. Onlarla bir takım hedeflere ulaşmak. Bir hedefe ulaştı. Yani CHP Genel Başkanı oldu. Batı'dan düzenlenen tertiplerle. Ama sen Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olamazsın yani. O CHP Genel Başkanlığı Başkanı yaptılar ama Türkiye Cumhurbaşkanı seni yapamazlar. Çünkü Türkiye'de Türk milleti diye bir gerçeklik var.
Evet.
Az önce birkaç mesajdan anlaşıldığı kadarıyla tam ifade edememişim.
Buyurun, buyurun.
Hacer Foggo eski Aydınlık muhabiri de olsa, 2000'e doğru muhabiri de olsa, santral görevlisi de olsa Türkiye'ye yönelik emperyalist merkezlerden bir fon ilişkisine girdiyse Aydınlık onu haber yapar.
Santral görevlisi.
Yani Aydınlık'ın yayın yönetmeni de olsa yapar, santral görevlisi de olsa yapar. O açıdan bugün Aydınlık'la ilgili çok sayıda haber yapıldı sitelerde. Hiçbiri Amerika'dan alınan fonlara haber yapmadı. Bizim de sonradan, yani biz yaşımız itibariyle 2000'e doğru da <laughs> kimler çalışıyordu çok net hatırlamıyoruz ama sonradan eski kuşak